E, burada bir şeyi hemen öğrenmek diye bir şey yok. Her gün yeni bir şey öğreniyorsunuz. Belli bir sistemi kat etmeyi öğrendikten sonra her gün yeni bir şey öğrenebiliyorsunuz. Ama benim bayi sahiplerine, mağaza sahiplerine tavsiyem bir kere üç ayı e, gözden çıkartıp sadece sisteme odaklanıp bu sistemi öğrenmeye odaklanmalarını tavsiye ediyorum. Üç ayın sonunda siz farkında olmadan sistemi öğrenmiş oluyorsunuz. Her gün yeni bir şey, her gün yeni bilgiye yeni bilgi katmak sizi ileriye doğru götürebiliyor. Bu ekibe çok inanıyorum. Güvenerek yola çıktım. Üç ay değil, altı ay olsun. Hiç önemli değil. Ama önemli olan bana sistemi doğru bir şekilde e, ve gerçekten çalışabilir bir şekilde öğretmeniz yeterli demiştim. Ve e, benden hiçbir zaman e, desteğini esirgemedi. Ona da buradan çok teşekkür ederim.
Önemli olan aslında burada şurada diyebilir miyiz e, Özlem Hanım?
Şey söylerim. Her ürüne ayrı bir ayrı bir platform oluşturup öğrenebilmiş, yapabilmiş kapasiteye geldim. Aslında burada e, şu ürünü, bu ürünü yapalım, yaptım demenin bir önemi yok. Benim için ürün, ben bu ürünleri de burada ilk defa tanıdım, ilk defa gördüm. Ama e, benim için ürün değil, sistem ve e, burada yapmam gerekenler önemliydi. Ve ben bunu yaptım. Şu an o yüzden e, rahatlıkla diyebiliyorum ki ürün olarak e, şu ürün, bu ürün değil. Sistemi öğrendikten sonra hepsini yapabilirsiniz.
Sistem,
Benim de e, tabii ki e, pilot çalışmadaki e, çözüm paketiyle ilgili ürünlerle yola çıktım.
sistem.